Evet arkadaşlar, bugün yine Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu defa arsa tanıtmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. beş yüz metrekare on beş otuz imarlı. Burada birkaç tane arsa var. Her biri beş yüz metrekare. Şu anda fiyatları dört milyon Türk lirası. dört milyon Türk lirası arkadaşlar. Burada evler de tanıtmıştım. dokuz milyon, dokuz milyon iki yüz elli bin lira falan şu bu. E, fiyatı söyledim değil mi? dört milyon Türk lirası. on beş otuz beş yüz metrekare arsa. Şimdi bunlarla ilgili ne oluyor? Bu yapılan evler bakın. Bunlar da beş yüzer metrekare. Bunlar satıldı tabi. Arsalara doğru gideceğiz. Neden bu taraftan başladık? Çünkü güneş bu tarafa gitmiş batıya. Biz bu taraftan başlasaydık ışınlar videonun çözünürlüğünü ya da görüntüsünü bozacaktı. O yüzden buraya geldik. Ne diyecektim sevgili arkadaşlar? Bazen villa tanıtıyoruz ya, işte koridoru olmamış, bilmem yerden ısıtma olmamış, bacası böyle olacaktı, kapısı böyle olacaktı, bir şeyler bir şeyler olacaktı deniliyor ya. Ben de diyorum ki arkadaşlar bakın arsa burada. Bizim mimarlık mühendislik ofisimizde var mı? Var. Siz neticede matematikteki pi sayısı gibi bir formülü var. İmar durumu var. Onun dışına çıkamazsınız. Çekme mesafeleri var. Yoldan, arkadan, kenarlardan çekmeler var. Onun dışında mimar sizin istedikleriniz doğrultuda Türkiye Cumhuriyeti Didim Belediyesi'nin imar yönetmenliğine uymak kaydıyla biraz içeride değişiklik yapabilir. Dolayısıyla ne yapılabilir? Paranız işte sekiz on milyon yoksa önce arsayı alırsınız. Sonra aheste aheste ne yaparız? İnşaat yaparız arkadaşlar. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi dört bin Türk lirası beş yüz metrekare arsa bu alanda. Alana doğru geldik. Bu da cadde. Alana doğru geldik. Maliyeti ne olur? Lüksün sonu yok. Çok lüks yaparsanız, böyle kromdan, gümüşten yaparsanız onun hesabını bilmem. Ancak bu evlerin standartlarında yaparsanız, bu evlerin standartlarında yaparsanız sevgili arkadaşlar ne olur? Bu tarafa dön, bu tarafa dön. üç milyon, üç milyon beş yüz bin Türk lirası aralığında güzel havuzlu, müstakil e, Didim standartlarında evler yaparsınız. Sevgili arkadaşlar, peki dört milyon arsa, üçte o yedi milyon. E adamlar da satıyor dokuz milyona falan. Peki şimdi bu adamlar burayı yapsa bir daha aynı paraya satar mı? Değil. Çünkü adam dört verecek, üçte inşaatına üç buçuk falan, biraz da kar edecek, vergisi işte bir şeyler de olacak. O yüzden herhalde bundan sonra on, on belki on bir derler. Durum bu. Arsalar bu alanda ilginizi çekerse arkadaşlar, e, arsaların şeması, taslağı, mimari taslak anlamında imar durumunu alıp ilgili ciddi arkadaşlara da, çünkü mimarların da işi gücü var. Belediye git imar durumu al, çiz, kompütürden çıkar falan şu bu. Bu da bir emektir ama sıcak. Ulan ben çöp kutusuna vuruyormuşum. <laughs> Neyse, demek böyle. İşte öyle ciddi olursa o yönde biz de elimizden geleni yaparız. Peki nerede? Etrafta o villalar var ya işte sekiz on milyon, dokuz milyon paylaştığımız evler bu alanda. Dün beni bir arkadaşım da aradı. Birkaç tane satıldı o dokuz milyonluklar. Bir tane de on milyon satılmış. Hasan beni aradı. O da dedi ki abi satıldı, ilanda kaldır. Ben de baktım baktım ilanda bulamadım. Arsaların yeri burası. Kopu kopu konuşmadık değil mi? Şimdi bir daha söyleyeyim.
Bağışlayın yanlış bir şey söylediğim zaman. Arkadaşlar bu beş yüz metrekare. Yani on milyon ev alan biri de herhalde beş yüz metrekarenin on beş otuzunu bilir. Yani yönetmenlikte yetmiş beş tabana, yetmiş beşte üstü, yüz elli metre kapalı alanı olur. Tabi istisnalar, imar durumu aldıktan sonra mimarlar kusura bakmasınlar. Ben çok bilmişlik taslıyorum. O labirentlerde bir yüzde on artı eksisi olabilir. Bazıları da yetmiş beşi açıyorlar, yüze çıkarıyorlar falan. Bazen görmüş olduğunuz evler yasal hakları değil. Bu tarafa geç, güneş o tarafa geçiyor. Yani yetmiş beş oluyor ya, adam bir bakayım doksan yapmış, yüz yapmış. Açıyorlar. Belediyede bazen hani çekme mesafesinin içinde komşuyu rahatsız olmaz, komşuyu rahatsız etmediği sürece bazen görmezden gelebiliyor desem yeri midir acaba bilmiyorum. Neyse işte yetmiş beş alt, yetmiş beş üst, yüz elli metre kapalı alanı olur. beş yüz metrekare arsa havuzu var. Havuz emsalden sayılıyor. Balkonlar, havuzlar emsalden sayılıyor. Onun matematiksel oran orantı anlamında bir hesabı var. Demem şu, beş yüz metrekare arsa o ilerlerde yok. Neden? Yeni bir kanun çıktı kaç yıldır. Yani arsalar bundan sonra adamın tarlası varsa iki yüz metre, üç yüz metre arsa böl böl olmuyor. Ya beş yüz olacak ya bir dönüm olacak. Dolayısıyla buralarda tarlaydı. Sonra işte bunca emek, çanak çömlek nece oldu? Kim bu tarlalarda ne yaptı? İşte şimdi parsel parsel eylemişler, satıyorlar, parsel parsel eylediler dünyayı. Dolayısıyla şunu arz etmek istiyorum. Bu Altınkum denizine de muhtemelen, muhtemelen üç kilometre yakınlıktadır. üç kilometre yakınlıkta. E, peki Altınkum'da bu metrekarelerde Yeşilkent'te Polis Akademisi'nin orada bir tane arsa var benim arkadaşımın. beş yüz metrekare, o da on beş otuz imarlı. Ona da altı buçuk, altı milyon beş yüz bin Türk lirası diyor. Başka var mı? Akbük'te üç yüz elli metreler var. İşte iki milyona var, iki buçuğa var, üç yüz yetmiş dört metre var, üçe var, bir daha üç yüz metre var, üç yedi yüz elli var. Bir daha kooperatif arsaları var. Efendime söyleyeyim, bir üç yüze falan kat mülkiyetli arsalar var. E, Balova Boseki'de üç yüz metre arsalar var. üç yüz elliye de var, yedi yüze de var. Daha da çok var. Ama ben kendime geniş, büyük bir arsa alayım diyorsanız, böyle o benim paylaştığım böyle cincikli evler var ya, o güzel evler gibi istiyorsanız sevgili arkadaşlar, beş yüz metrekare valla çok da yok. Yani gerçekten yok. Durum bu. Bu taraf nereye gidiyor? Bu taraf nereye gidiyor? Artık güneş müneş ne yapalım artık? Bu tarafta arkadaşlar bu İmbat koyuna gidiyor. Orada Aquas Deluxe Resort Otel var. Altınkum bu tarafta marketler, işte okullar, her şeyle iç içesiniz. Zaten şehrin o sahilin olduğu tarafta bugün ben bir daire paylaştım. Dairenin üstünde önü full deniz manzaralı.
Deniz manzara varken tabii çatılardan çanaklar, güneş enerjileri görüyorlar. Bir de demiş ki ya bu güneş enerjileri. E zaten hepsi öyledir. Yani leyleğin yavruları leyleğe diyormuş ki yuvamız kirlendi. E bize yeni yuva yap. Diyor ki biz nereye gitsek aynı yuvayı kirletmeyecek miyiz? Yani ülkenin her yerinde çanaklar, güneş enerjileri var. E, yani bizim ülkemizde hani yeni yeni enerjiler, bu elektrik mühendisleri bu dağ başında böyle solar panel yaptılar. E, bu evlerin üstüne de bazıları yapıyor. Ben bakayım adam bu kadar para veriyor, kullanmıyor. Yine niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. O bizi aşıyor. Dolayısıyla arsalarımız burası arkadaşlar. Birkaç tanesi bir müddet dört milyon Türk lirasına satılıktır. E biz de terliyoruz, koşturuyoruz, moşturuyoruz. Rızkı veren Allah'tır. Size de bir faydamız olduysa yetiyor. Başka eksik ne varsa sorarsanız size bilgi veririm değerli arkadaşlar. İki katlıdır. yetmiş beş tabana, yani beş yüz metrekare arsanın yetmiş beşi temel oturacak. beş yüz metrekareden yetmiş beş çıksa dört yüz yirmi beşte havuzlar mavuzlara kalıyor. Bir de bir teras meraslar, işte güneş kırıcılar falan yapılırsa yapılır. Efendime söyleyeyim, üstü de yetmiş beş, bir daha balkonlar falan olacak. İşte durum bu. Başka ne ekleyebilirim? Hemen kazmayı vurup e, başlayabileceğiniz arsalardır. Başka bir şey yok. Bu da yol. İşte kanalizasyon var, altyapı var. Durum bu. Burayı da özetledik. Kaç dakika oldu? Yedi buçuk. Arkadaşlar yani arsa her zaman kazandırır. Yani ev işte ne oluyor? Boya gerektiriyor, bir şey gerektiriyor. Paranız yoksa yani bence gidip ikiz bir villa alacağınıza bu arsayı alırsanız daha mantıklı gibi geliyor bana. Tabii ben de böyle korkarak söylüyorum. Biri tekrar diyecek dağ başı bilmem ne. E varsa al. Gel pişik bak. Pişik de geldi. Gel, gel canım benim gel. Evet arkadaşlar burayı da özetledik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.